Arkadaşlar şu anda Barcelona'daki SagradaFamília Kilisesi dünyanın 19. yüzyıl ve 20. yüzyıllarındaki en iyi mimarı olarak kabul edilen Gaudi'nin eserinin önündeyiz. SagradaFamília yani Türkçesiyle Kutsal Aile Kilisesi olarak tanınan bu kilise Hazreti İsa'nın doğumundan ölümüne kadar geçen hayatını heykellerle tanıtan bir kilise. Ön tarafında Hazreti İsa'nın doğumunu, arka tarafında ise Hazreti İsa'nın çarmıha germesini anlatan tarihi bir kilise olarak bütün aslında bir peygamberin hayatını heykellerle anlatan bir kilise. Gaudi 1882 yılında buranın planını çizer, mimarlara verir. Mimarlar ki planın içinden çıkamayınca Gaudi'ye burayı kendisi yapmasını isterler ve Gaudi yapımına devam eder. Uzun sürdüğü zaman neden acele etmiyorsun diye verilen sorulara ise Tanrı işlerin hiçbirinde acele etmez. Benim örneğim ve idolum Tanrı'dır. O yüzden onun yolundan gidiyorum diyerek kilisedeki acele etmemesini böyle değerlendirir. Gaudi çok büyük bir kısmını 4 kilisenin 4'ünü bitirdikten sonra tramvayda burada izlerken bir ara üstü başı toz içinde işçilerle beraber çalışan, inşaat işçileriyle emekçi bir insandır aynı zamanda mimar olarak ama dışarıda kimse bunun mimar olduğunu bilmez. Burada dışarı çıkar, nasıl göründüğüne bakmak için dışarıdan hani ve doğaçlama çalışır bu kilisenin yapımına, sürekli geliştirir projeyi. Dönüp bakmak isterken bir ara bir tramvay çarpar ve yaralanır. Yaralanınca da kimse Gaudi olduğunu bilmez çünkü toz pasının içinde olduğu için. Ve bunu hastaneye kaldırırken hani ya yoksul biri sanarlar ve sıradan bir hastaneye götürürler. Ancak uzun süre tedavi sıranın gelmesi ve en sonunda sıra geldi hemşire onun Gaudi olduğunu bildikten sonra ise iş işten geçmiştir ve Gaudi kan kaybından maalesef 1926 yılında hayatını kaybeder. Gaudi'nin ölümünün 100. yılına kiliseyi tamamlamayı düşünüyorlar. Şu andaki planlamayı yapanlar, inşaatına devam edenler. İnşaat sadece bağış ve kilisenin girişine olan bilet paralarıyla şu anda bitirilmeye çalışılmakta. Ve oldukça çok yoğun, günde 5 ile 9 bin turist kabul eden bir kilise. Dünyanın en çok turist alan noktalarından bir tanesi ve oldukça çok turist alıyor. Barcelona nüfusu 3 milyon civarında olan bir kentimiz. Gerçekten İspanya'nın kenti, yani dünyada kentimiz dünyanın. UNESCO Tarihi insanlık mirasına dahil edilmiş bir kilise. Bu aynı zamanda ve oldukça harika bir izlenim oldu benim için. İçine de girdim, bir ara YouTube'da sizinle de olanları paylaşırım. Ve bunu anlatırken de şunu söyleyelim arkadaşlar. İspanya biliyorsunuz iç savaş geçirmiştir. İç savaş esnasında tamamlanmayan kilisenin bütün planları maalesef bir yangında yanar. Ondan sonra bütün Mimarlar Birliği bir araya gelir ve Gaudi'nin bu eserin üzerinde planlamayı tamamlamaya çalışırlar. Ki aralarında şu anda bir tartışma da vardır. Gaudi'nin ait değil bunlar diye. Ve eski yapımının önünde örnek alarak da ne varsa derler, toplarlar ve yapımına devam ederler. Ve oldukça biliyorsunuz işte artık ne kadar söyleyelim 16 140 senede tamamlamayı, 140 senedir yapımı yapılan bir 44 senede, 144 senede tamamlamayı planlamaktalar arkadaşlar. Bu kadar. Böyle devam edeceğiz. Barcelona'daki izlenimlerimi bir ara bildiririm. Hepinizi çok öpüyorum. Evet. Ön tarafında gördüğünüz gibi Gaudi'nin burada görünüyor ancak ben daha sonra paylaşırım. Çarmıha gerilmesini göstermekte. Şahit olarak da başta Gaudi kendisini de orada heykel olarak çizmiştir arkadaşlar. Ve dediğim gibi ön tarafta doğumu, şu anda bulunduğumuz arka tarafta da Hazreti İsa'nın ölümünü simgeleyen heykellerden oluşan bir tarihi şaheser diyelim. Ve izlenimlerimiz devam ediyor Barcelona'da. Şimdilik.